A1 Capital'den herkese merhaba. Ben A1 Capital Portföy Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her cuma olduğu gibi haftanın son gününde Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mete Bey ile birlikteyiz. Mete Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Selam, hoş bulduk.
Şimdi Mete Bey, bugün oldukça aslında yoğun bir gündemimiz var. Bugün 2024 yılının son enflasyon aslında raporunu takip ettik. Raporda da aslında yukarı yönlü bazı revizeler geldi. Özellikle 2024 ve 2025 yılı bizim için daha önemliydi. 2024 yıl sonuna baktığımızda %38'den %44'e çıktı enflasyon tahmini. 2025 yılı için ise %14'ten %21'e çıkan bir enflasyon rakamı var, enflasyon tahmini var. Tabii ki ardından gelen Sayın Fatih Karahan'ın açıklamaları da biraz farklıydı aslında. Raporu genel olarak nasıl değerlendiriyoruz? İsterseniz raporla başlayalım.
Çok daha realistik bir rapor tabii. Yani 38'in artık tutturulamayacağı ortadaydı. Orta nokta olarak belirlenen bir 38 bu yıl için biçilmiş olan tahmin %38. Şimdi o %44'e yükseldi. %44 de orta nokta. Bunun maksimum limiti de 46. Ama bunların daha ötesinde tamam bu çok süper realistik ve bütün piyasa beklentileriyle birebir örtüşen bir enflasyon rakamı. Artık sonuna geldik zaten 2 ayımız var. Bundan sonra yani tahmin değil, o artık gerçekleşme gibi oluyor şu an içinde bulunduğumuz nokta. <clears throat> 14 şeyde bayağı aşağıda kalmıştı 2025 için, o 21'e revize oldu. Ben onun daha böyle 16'ya falan revize olmasını beklerdim. Yani hani orada Cevdet Akçay'ın o lafına zaten vurgu yaptım ben bu programın adını belirlerken. İddiasız hedef koyan Merkez Bankası zaten oksimorondur gibi bir lafı vardı Şubat ayında. Yani süper iddialı kalmaya devam etmelerini beklerdim. %14'e indiririz beklentisinde olmalarını, zaman geçtikçe buraya erişemeyecekleri ortada olduğu sürece birer ikişer puan yukarıya revizelerle gidilmesini tahmin ediyordum ama olmadı. Gerçekten burada yani bazuka bir tahmin arttırımı yapmış görünüyorlar 2025 için 14'ten 21'e. 2026 hani en azından sembolik olarak bakın tek haneye düşüreceğiz. Çünkü bu söylem vardı 2026'da tek haneye düşüreceğiz diye. O söylemin devam edebilmesi adına 9'da bırakılabileceğini tahmin ederdim. 9'da bırakılmamış, %12'ye yükseltilmiş gibi duruyor. O da hani bu da realistik. Realistik olması itibariyle ben bunu pozitif olarak görüyorum ama yine de iddialı aslında. Yine de iddiasız diyemem. Yani bu sene zaten bittiği için bu seneye atlayarak konuşursak yani kontrol ufku içindeki %21'lik 2025 enflasyonu 21 olması da iddialı.
Çok büyük ihtimalle piyasa katılımcılar anketi geldiği zaman görürüz. Hani 25 ve daha üstü bir piyasa katılımcılarından bir beklenti burada olacaktır. Geçmiş enflasyon gelecek enflasyonu da besliyor. Burada Fatih Karahan'ın zaten sunumunda çok net bir şekilde belirttiği hizmet enflasyonu kısmı var. Hizmet enflasyonunda diyor yani belirli bir süre bozuktu fiyatlama davranışları, hizmet enflasyonu derken işte biz burada yiyecek içecek lokantalardan da bahsediyoruz. Sağlık sektöründen, eğitimden de bahsediyoruz ama onun ötesinde kiralar da var mesela. Kira tarafında bir kontrolden çıkma söz konusu. Yani beklentinin daha ötesinde enflasyon yaratılması söz konusu. Gıdada en son dönem beklenenin daha ötesinde yaratılması söz konusu ama işte gerek gıda olsun, gerek kira giderleri olsun ama bunlar artık Merkez Bankası'nın kontrol edebileceği enflasyon tarafında değiller. Daha çok böyle hem küresel akımların etkisi var hem de birazcık maliye tarafında, hazine tarafında yapılması gereken doğal olarak işler var. Orada da hani onların kendi takdiridir. Merkez Bankası'nın işte kabul edip devam etmesi gerekenler var. Değiştirebilecekleri var, değiştiremeyecekleri tarafındaki işlerden kaynaklanıyor. Bir nevi günah çıkartma gibi oldu diyebilirim. Ama şunu da unutmayalım. Mesela tamam, sıkı duruş devam edecektir mesajları her tarafta bezeli artık, yani 2023'ün yani 2024'ün sonunda bir şey beklemiyor pek olmak lazım. Biraz 2025'e doğru kayıyor. S&P'nin zaten S&P Global'ın Türkiye analisti Frank Gill'in o yönlendirmesi vardı. İlk çeyreğin sonlarında dedi, sonra Şubat ayı diye bir gün sonraki konuşmasında ay bile verdi. Yani ben her zaman söylüyorum, Frank Gill tek başına bu tahminleri yapmaz. Herkesle konuşarak yapar. Böyle bir indikasyon almasa bunu diyebilir miydi ki? Ondan dolayı da hani bunun artık hani belki ocağa bile değil Şubat'a, Mart'a ertelendiğini faiz indirimlerinin söyleyesim geliyor idi. Ta ki nereye kadar bu geliyor idi? Sayın Cumhurbaşkanımızın işte bu Macaristan ve Kazakistan, Kırgızistan gezisi vardı. Kırgızistan, Macaristan gezisinden dönerken biliyorsun bir 10-15 kişilik bir gazeteci takımı var, beraber seyahat ettiği. Orada soru cevap yaparlarken çok net bir şekilde eski yaklaşımının devam ettiğini söyledi. Dedik işte faizlerle beraber enflasyon düşecek, buna endişeniz olmasın. Benim ekonomideki mantığım bu, bir ekonomist olarak aldığım, öğrendiğim bilgi bu diyerek eski söylemini tekrar etti. Şimdi bu söylemi tekrar ettiği zaman da piyasa coşuyor, kopuyor. Başta bankacılık olmak üzere X-Bank şu anda 5.3 yukarıda. Yani Merkez Bankası her ne kadar ihtiyatlı tedbirli vesaire enflasyonun ana trendinin aşağı kırılmasından vesaire bahsediyor olsa da burada tabii ki ana karar alıcının Sayın Tayyip Erdoğan olduğunu hepimiz biliyoruz ve kendi söylemi çok net gazetecilere. Onun için Piyasa şunu dedi, Merkez Bankası tamam temkin arzu ediyor ama Sayın Cumhurbaşkanımız daha erken indirilmesine vesile olabilir. Bundan dolayı da piyasada bir rally modu var şu anda, başta bankacılık olmak üzere. Bundan dolayı diyorum işte bir düzgün bir portföy yönetimi yaparken banka ağırlığını ayarlamak süper önemli. Yani bankaların endeksteki BIST 100'deki ağırlığı %16 iken ya bankalardan ben korkuyorum, düzgün de bankaların karları gelmiyor geçen seneye göre çünkü ikinci çeyrekten çünkü ben sıfır banka ağırlığı taşıyayım dediğin zaman o portföyde inanılmaz yanıyorsun. Onun için portföy ayarlamasında bankalarda underweight olabilirsin. Yani düşük ağırlıkta taşıyabilirsin endeks ağırlığından ama asla sıfırlamaman lazım. Böyle günlerde bir daha asla telafi edemeyeceğin getiri kayıplarına yol açıyor çünkü bu durum. Onun için bu bir trend var. O trendin üzerine birkaç şey daha ekleyeyim ben. Mesela dün haftalık bülten geldi. Haftalık bülten, Merkez Bankası'nın haftalık bülteninde şahane bir görüntü vardı bankacılık sektörüyle ilgili. O görüntü de şuydu. Normalde Türk lirası kredilerle Türk lirası mevduatlar arasında makas sıfır. Yok bir makas. Yani mevduatı topluyorsun, onun yıllık bileşik faizine denk bir şekilde kredi veriyorsun. Bankalardaki görsel buydu. Ta ki dünkü veriye kadar. Dünkü veri %1'lik, yani marjinal verdiğin yeni kredilerde ve marjinal yeni topladığın mevduatta %1'lik pozitif spread'e işaret ediyor. Bu pozitif bir şeydir. Yani bankacılık sektörünün dördüncü çeyrek karlılığının toparlanmasıyla ilgili bir emaredir. Bunun yanında işte büyük holdinglerin bankaları var. Çok kötü geliyordu. Ciddi derin zararlar vardı. O ciddi derin zararların enflasyon muhasebeli mali tablolar için konuşuyorum, kendi bankaları için, o büyük holdinglerin daha az zararlara doğru evrildiğini görüyoruz. Bu da bir başka pozitiftir. Bunları hepsini üst üste koyduğumuz zaman rating, işte derecelendirme şirketlerinin aksiyonları ve oradaki metiyeleri, işte rezerv birikimi 160 milyar dolarlık şu anda brüt rezerve ulaştık tüm zamanların zirvesinde. Bu da hani TL'yi değerli tutmaya devam etmek suretiyle enflasyonla bir savaştır. Tek orada tedirgin olduğum mevzu bu. Tamam, fiyatlama davranışında bozulma vardı. Restoranlarda hizmet fiyatlamasında birazcık toparlar gibi oldu ama sanayi üretimi tepe taklak çakılıyor. Tepe taklak çakılıyor. Sanayi üretimi bitme yolunda ilerliyor. Sanayi üretimi bitme yolunda ilerlerken öteki tarafta mesela perakende satışlara bakıyorum, Türkiye'de hala çok güçlü. Perakende satışların yani 45 derece açıyla yukarıya gittiği bir ortamda sanayi üretimi çakılıyorsa bu şu demek. Sen talep ediyorsun ama sana o talep ettiğin şeyi arz edecek şirketler daha az üretiyor. Yani bu enflasyon yaratıcı bir şeydir. Bunun çözülüyor olması lazım.
Bunun nasıl çözüleceğiyle ilgili hani ben bir ekonomist değilim. Benim adıma ekonomist title'ıyla falan <laughs> çıkartma değilim. Ekonometrik modeli olmayan kişilere piyasa stratejisi diyebilirsin ama ekonomist diyemezsin. Ama değme ekonomistlerle de konuştuğum zaman buna kolay bir çözüm yok. Niye perakende satışlar bu denli artıyor? Ben size söyleyeyim, kendi tahminimi söyleyeyim, piyasa stratejisti ve bir yönetici olarak bu dışarıya biraz uzaklaşıp ormana bakmaya çalıştığım zaman bunun birkaç tane sebebi olduğunu görüyorum. Reel efektif kur endeksi 2,5 yılın zirvesi, yani TL çok değerli. İnsanlar büyük ihtimalle diyorlar ki TL değerli, bir noktada değer kaybederse yani 160 milyar dolarlık brüt rezervin zirvede olması ve bunu kontrol edebileceklerini bir yana atıyor. Geçmişte kontrol edemedi, arada bir kontrolden çıktı, yine kontrolden çıkabilir. O zaman ben TL değerliyken ihtiyacım yok ama almam gereken şunu alayım diyor. Bu bir. Onun için perakende satışlar yüksek. İkincisi, insanların ceplerinde, evlerinde, kasalarında, yastıklarının altında altın var ve altın fiyatı çok yükseldi. Onu bozdurmamış olsa bile insanlar kendini zenginleşmiş hissediyorlar. Onu harcamak istiyorlar. İki. Üçüncüsünü söyleyeyim, %50 politika faizi var. Yaklaşık olarak faiz aktarım mekanizması çalışıyor. %50 civarında bir mevduata faiz alıyorsun. Ayda %4 alıyorsun. %3 enflasyon var. Yine reel kazancın var. Yani faizden iyi bir kazanç elde ettiğini hissediyorsun. Onu harcayasın geliyor. Şimdi bunu nasıl düzelteceksin? Ben de cevabı yok ve dediğim gibi ekonomistlerde de cevabı yok bunun. Onun için birazcık sanki bu enflasyondaki atalet, yapışkanlık bir süre daha devam edecek gibi. Onun için o %1,5-2 arasındaki enflasyonun ana trendinin aşağı kırılması lazım ki faiz indirelim mevzu öteye doğru atıyor gibi duruyor Duygu.
Mete Bey, sizin de bahsettiğiniz gibi aslında faiz indirimi ihtimalinin biraz daha artması ve yakın zaman çekilmesiyle beraber Borsa İstanbul'da yukarı yönlü bir hareket gördük. Sanayi ve özellikle bankacılık endeksinde yukarı yönlü seyir devam ediyor ve 9100 seviyelerini aşmış bulunuyoruz. Peki yani uzun zamandır şu soruyu soruyoruz. Acaba buradan yukarı yönlü bir dönüş başlar mı? Yani siz de önümüzdeki dönemlerde Borsa İstanbul için daha aşağısını bekliyor musunuz? Yoksa artık buradan yavaş yavaş yukarı doğru gidecek bir Borsa İstanbul mu var?
Yukarı doğru gideceğiz. Yani ben dipten döndüğümüzü görebiliyorum. Artı o kadar uzun süredir bir satış baskısı altındayız ki zannetme çok inceden satış yedik. Enflasyonist ortamda bu gördüğümüz satış enflasyon düzeltmesi yaparak baktığımızda inanılmaz çılgın bir satış görüyoruz biz. Mayıs'tan bu yana ya da Temmuz'dan bu yana baktığımız zaman, o iki zirveden bu yana baktığımız zaman birikmiş olan enflasyonun bir kere doğal olarak ciroları besliyor, FAVÖK'leri ve net karları. Dolayısıyla Türk lirası takip ettiğimiz değerlemeleri besliyor olması lazım. Çünkü şirketler nihai satış fiyatlarına zam yapıyorlar. Maaşları da sabitse Türk lirası bazında değerlemelerin artması lazım. Değil düşmesi, yatay, yap yatay gidiyor dahi olsa bu anlamlı bir düzeltmeye işaret edecekti. Şu anda daha da radikal bir düzeltme gördük. Tek ihtiyacımız olan yabancıların artık buraya bir teveccüh göstermesi. Yabancıların teveccüh göstermesi için aslında yıldızlar da sıralanıyor ufak ufak. Yani eğer ki gecikmiş de olsa Sayın Cumhurbaşkanımız konuşuyor. Yani Fatih Karahan'ı da dinledik ama yani hani Şubat olsun, geciksin Mart olsun. Bir noktada faizler inmeyecek mi? Faiz inmeye başladığı zaman bankalar bundan hem tahvil işte stokları üzerinden hem kredi mevduat makasları üzerinden deli karlar yazmayacaklar mı? Bir kere faiz indiriminin hiçbir şekilde fiyatlaması henüz yok. İki, bu ayın sonunda bekliyoruz. Bilemedin hani SPK'da bazı atamalar gecikti vesaire, atamalar gelsin, Aralık'ta olsun. Ama açığa satış yasakları bir noktada bitecek. Açığa satış yasakları bittiği zaman da uzun kısa yapan, yani bir hisseyi alıp diğerini satan hedge fonlar Türkiye'ye gelmeye başlayacaklar. Orada da kaliteyi satın alacaklar. Kaliteyi satın alacaklar dediğimiz kalitede hani BIST 100'ün en yüksek ağırlıklı, en iyi yatırımcı ilişkileri, en şeffaf mali tablosu olan kim varsa onları alacaklar. Bu da sürükleyici hisseler olacak zaten. Diğerlerini açığa satsa bile o açığa satılmış olanlar zaten ağırlığı nispeten daha düşük olmuş olanlardan oluşacak. Onun için bunun da endekse bir ivme vermesini bekliyorum. Artı bizim özlediğimiz bir işlem hacmi var. Biraz da işlem hacminin darlığından dolayı insanlar girmek istemiyor. Daha önce işte algoritma çalıştıranlar ya da beyinsel algoritma çalıştıranlar da var bunların içinde. Ya da RSI'ye bakıp, MACD'ye, stokastiğe vesaire bakıp gerek trendsel algoritmaları, gerek işte aşırı satışı gösteren RSI'ye bağlı algoritmaları çalıştıranlar da bu sürekli zikzak yapan testere piyasasında lanet okuyup çıktılar. Şimdi trendlenme olmaya başladığı zaman bu çıkanlar da geri gelecek. Algoritmalar tekrar çalışmaya başlayacaklar. İşlem hacimleri tekrar artacak. Artan işlem hacimleri daha da fazla algoritmayı ve endeksten uzak kalmış olan yatırımcıları tekrardan borsaya getirecek. Baksana 8.3 milyon yatırımcı sayısı vardı Mayıs'ta. Düştük düştük 7 milyona geriledik. Yani buradan dibi taradığımızı ve yukarıya doğru evrilmenin arifesinde olduğumuzu söyleyebilirim.
Mete Bey, daha önceki yayınlarımızı izleyenler varsa aslında biz zaten sizin Merkez Bankası faiz indirimiyle alakalı fikriniz çok fazla değişmemişti. Siz Aralık ayında sembolik de olsa bir faiz indirimi bekleyen taraftaydınız. Peki faiz indirimi başladığı müddette şiddeti hangi boyutta olacak? Yani Merkez Bankası'nın nasıl bir faiz indirim politikası getirmesini bekliyorsunuz?
Mini mini. Yani olabilecek en küçük. Bizdeki küçük adım 250 bips'tir. O 250 bips'le başlayacaktır. Yani keşke hani 100'le başlasa daha da iyi bir mesaj vermiş olur. Bakın ben başlıyorum. Koşarak gelip Türk lirası tahvile, bonoya, hisseye paranı yatırdın yatırdın. Ondan sonra ben Bunu bir zincir şeklinde devam ettiğim zaman her beklediğin gün daha dezavantajlı hale geleceksin. Bunun mesajı budur. Küçük bir indirimin mesajı budur. Onun için bu küçük mesajla başlanması lazım ki hani hep söylüyorum, küçük bir indirim bizim dezenflasyon politikamıza da hizmet edecektir. Çünkü küçük bir indirim yapıldığı zaman o perakende işte tüketim perakende talebi inanılmaz yüksek ama sanayi üretimi çakılıyor mevzu var ya, insanlar tüketmemeyi tercih edecektir. Çünkü faizler iyice düşsün, dibe çakılsın, ben ondan sonra tüketeyim diyecektir. Şimdi benim korktuğum mevzulardan bir tanesi gerçekleşiyor. Bir talep artışı görüyorum. Onu da ev kredilerinde görüyorum. Dün açıklanmış olan veri bence çok kritikti. Yani 13 haftanın yıllıklandırılmışı olarak baktığım zaman ev kredilerinde Haziran sonunda %3'tü, yoktu. Eylül sonunda %16'ya yükseldi. Dün itibariyle %30'du. Ev kredilerine inanılmaz bir teveccüh var. Eve bir ilgi var. Ev kredisi alıp demek bankalar da kredi kullandırmaya başlıyor. Alıcılar da ev fiyatlarının artık yeteri kadar düştüğünü, bundan sonra yukarıya döneceğini düşünüyorlar ki kredi çekip ev almaya, gayrimenkul almaya başlıyorlar. Gayrimenkule talep başlarsa gayrimenkul fiyatları yükselmeye başlar. Gayrimenkul fiyatları yükselmeye başlarsa kira fiyatları kontrol altına alınamıyordu, daha da kontrol altına alınamaz hale gelir. Ama sen minicik bir indirim yaparsan faiz indirimi, insanlar der ki tamam ben bekleyeyim. Ben faizlerin asla inmeyeceğini varsayarak girip kredi çekiyordum. İnmeye başladıysa ben şimdi çekersem enayi olurum. Bir 5-6 ay sonra çekersem daha iyi faizle çekerim diye beklemeyi alırsın onları. En azından bu tarafa hizmet eder. Ev kredileri tabii sembolik. Yanında yani araba kredileri, genel amaçlı tüketici kredisi, her şeyi sayabilirim. Yani tüketmektense biriktirip tasarruf etmeye yönlendirirsin minicik bir indirimle.
Mete Bey, yani bizim kadar aslında yurt dışı çok hareketli bir tansiyon yüksek bir haftayı geride bıraktı. Bir taraftan seçimleri geride bırakırken dün de Fed'in bir faiz kararı vardı. Şimdi normalde piyasa beklentisine paralel olarak 25 baz puan bir faiz indirimi geldi. Ama faiz indirimi yapmayacak, yani pas geçmesini bekleyen de yoğun bir kitle vardı. Hem seçimleri değerlendirelim hem de bir Fed değerlendirmesi yapalım. Önümüzdeki dönemlerde yurt dışında, özellikle Amerika tarafında bizi neler bekliyor?
Yok faiz indirimi yapmasını beklemeyen bence yoktu. En azından swap fiyatlamasına baktığım zaman %99,5 ihtimalle 25 faiz indirimi fiyatlar. Neredeyse hiç kimse yapmamasını beklemiyordu. Ama Aralık ayı için seçim öncesindeki dönemde %80 ihtimalle 25 indirim ihtimali vardı. Dün Fed'in kararından önce Aralık ayı için %70 vardı. Fed'in 25 indirim kararından sonra da %70 stabil kaldı. Yani dünkü karar kimseyi şaşırtmayan bir karardı ki Aralık ayındaki swap fiyatlamasının 25 indirme ihtimali %70'te statik olarak kalmış durumda. Bence öyle. Ben öyle okuyorum. Peki Ne yapar, indirir mi, indirmez mi, dün ne mesaj verdi diye baktığımız zaman bu indirimin olmaması yönünde herhangi bir mesaj vermediği gibi Powell dedi ki kimse arttırım beklemesin. Enflasyon düştükçe biz indireceğiz. Yani indirme yönünde bir guidance verdi. Ama Powell'ın orada söylediği bence en enteresan mevzu dün şuydu. Dedi ki benim affımı <laughs> isterlerse, yani benim istifa etmemi isterlerse ben etmeyeceğim dedi. 2026'nın Ocak sonuna kadar süresi var. Powell orada kalacak. Powell'ın orada kalacak olması şöyle bir güven veriyor piyasaya. Eğer ki Trump daha akıl dışı ekonomi politikalarına doğru eğilim gösterirse en azından denge mekanizmalarının olması itibariyle faizlerle oynama, likiditeyi ayarlayarak olumsuz etkileri bertaraf etme anlamında Powell'ın orada olması piyasaya güven veriyor 2026 Ocak sonuna kadar. Bence en pozitif çıktısı dünkü Fed'in faiz kararında buydu. Onun dışında faiz indirimi trendi devam edecektir.
Mete Bey, şimdi Trump'ın gelmesiyle beraber biz özellikle dolar endeksinde yukarı yönlü bir hareket görmüştük. Dün faiz indiriminden sonra ne kadar bu geri gelse de özellikle biz dolar TL kurunda aslında biraz daha farklı bir seyir görüyoruz. Dolar güçlense de TL'nin de güçlü kalmaya devam ettiği bir seyir var. Önümüzdeki dönemlerde TL'nin güçlü kalmaya devam etmesini bekliyor muyuz? Nasıl bir politika, nasıl bir strateji izlenebilir önümüzdeki dönemde?
Enflasyonla mücadele politikamız iki noktaya dayanıyor. Bunlardan bir tanesi negatif çıktı açığı, yüksek faiz verelim, insanlar tüketmesinler ama şirketler üretmeye devam etsin, böylece enflasyon düşsün. Biraz önce bahsettik zaten, bu pek öyle görünüyor. Yani insanlar tüketiyor, şirketler de bilakis üretmiyorlar. İkinci kısmı da güçlü Türk lirasına dayanıyor. İşte orada inflation pass through dediğimiz mevzu var. Sen kuru tutuyorsun, kurdaki normalde yükselişin yaklaşık %70 kadar enflasyona değiyor önümüzdeki 6-7 aylık zaman zarfında. Bunun değmemesini sağlıyorsun kuru statik tutarak. Hem de eş zamanlı olarak carry trade tarafında zaten Bloomberg'de baktığımız zaman bunu net bir şekilde görüyoruz. Son bir aylık sen dolar olarak borç alıp TL varlıklara yatırdığın zaman %3,5 her ay kazanıyorsun. Arjantin pesosundan bile %1 kazanıyorsun. Diğerlerinden hele ayda konuşuyorum, çok çok daha aşağıda kazanıyorsun. Yani rezervimizi arttıracak şekilde yabancılar gelmeye devam etsinler ki geliyorlar zaten sabit getirili menkul kıymetlere. TL daha da değerli kalıyor. Rezervler daha da güçleniyor. Bu politika bu şekilde devam etsin. Amaçlanan mevzu bu. Şimdiye kadar çok ciddi başarılı oldular bunda.
Bu arada bu döviz tarafına yabancıların girişiyle ilgili bir Kerim Kayakaya'nın haberi vardı. Onunla ilgili zaten sorular da geldi Sayın Başkan Fatih Karahan'a. Yani o aslında yapılıyor ama devede kulak, yani toplamın %10'unun daha aşağısında hepsini birebir takip ediyoruz gibi konuştu Sayın Başkan. Yani bu gerçekten gelen %90'dan fazlası gerçek yabancı girişi olduğunu görüyoruz. Bu tarafın hani kuru statik tutmak suretiyle carry trade parasını çekme ve bunun sonucunda enflasyonu kontrol altına tutma işe yarıyor. Nerede? Üretimde, mal fiyatlarında süper ekstra işe yarıyor. Ama bozulmuş olan fiyatlama davranışı esas bizim hizmet sektöründe. Hizmet sektörü tarafında bu kur işe yaramıyor. Enflasyonu gören restoranlar, oteller, işte hastaneler, eğitim kurumları, bunların hepsi zam yapmaya devam ediyorlar. Esas o tarafın kırılması lazım.
Mete Bey, yayınımızı bitirmeden önce bir dinleyicimizin sorusu var. İsterseniz kendisini kırmayalım, soruyu yanıtlayalım. İyi yayınlar Mete Bey. Gelecekte gıda mı yoksa sigortayı mı daha avantajlı buluyor diye bir soru yöneltmiş.
Gıda derken biz iskontolu gıda perakendecilerini seviyoruz.
Evet, büyük ihtimal.
Gıda tarafında paketlenmiş gıda olarak baktığımız zaman işte dondurulmuş gıda, konserve gıda, işte yurt dışındaki Lidl vesaire gibi büyük market zincirlerine satanlar vesaire var. O tarafta kurun dezavantajı çok fazla. Yani işte Tayvan'dan, Kore'den, Vietnam'dan o taraflara gönderenler, Avrupa'daki o perakende zincirlerine gönderenler çok küçük marjlarla çalışıldığı için bize karşı bir avantaj elde ediyorlar. O taraftan onun için biraz uzak durmayı tercih ediyoruz. Ama gıda perakendeciliği tarafında yüksek enflasyon noktasında arkadaş, yani bir önceki ay 2.97'ydi, hemen geçtiğimiz ay 2.88'de, yani 3'e yakın enflasyon üretiyoruz. Şimdi iskontolu gıda perakendeciliği dediğin temel ihtiyaç maddesi satıyor. Sen onu almadan duramazsın ki, yani temizlik malzemesi mi almayacaksın, ekmek mi almayacaksın, su mu almayacaksın? Yani o taraf hem enflasyonu yansıtır hem de aynı marjlarla cirosunu bilakis en az enflasyon kadar arttırarak devam eder. Onun için iskontolu gıda perakendecilerini beğeniyoruz. Sigorta tarafını beğenmiyoruz. Sigorta tarafını çok uzun süredir niye beğenmiyoruz? Sebebi şu. Sigortayı beğenenler niye beğeniyor diye söyleyeyim öncelikle. Sigorta şirketleri ciddi şekilde nakit taşıyorlar. Bu nakdi değerlendiriyorlar. Yüksek reel faizler, bundan para kazanıyorlar. Eyvallah, güzel tema ama bu sigorta şirketlerinin %10-15'lik nakdi hisse senedinde. Baktık işte 3. çeyrekte uzun süredir hisse senetleri yükselemediği için finansal gelir yazamamışlar. Hepsi bunların işte reel faiz kazanan AC1 gibi para piyasası fonlarında vesaire olsa para kazanırlardı. Ama hisse senedinde olduğu için orada bir düşüş yaşamışlar. Üzerine üstlük kendi temel işlerinde, özellikle elementer branşta, yani işte kasko poliçesi, trafik poliçesi, yangın poliçesi vesaire satanlar kısmına baktığımız zaman Yavaşlayan ekonomide bir satamıyorsun bunları. Çünkü bunların pek çoğu aslında verdiğin kredinin bir yan ürünü. İşte şirkete kredi veriyorsun, yangın sigortasını sen yapıyorsun, araba kredisi veriyorsun, kaskosu, trafik sigortası senden olunca işte 0.01 puan daha ucuz oluyor. İnsanlar da tercih ediyorlardı bunu. Şimdi o tarafı yapamıyorsun. Bir de üstüne üstlük yavaşlayan ekonomide daha fazla hasar oluyor. Yani yangın haberlerini vesaire okuyoruz hep beraber çok frekansının arttığını. Önümüzdeki dönem daha da artabilir bunun frekansı. Ondan dolayı da başta elementer branşı olmak üzere sigorta sektörünü ben tercih etmem. İskontolu gıda perakendeciliğini tercih ederim.
Mete Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için. Her hafta Mete Bey'le Cuma günü saat 3'te yayın yapmaya devam ediyor olacağız. Bizi takip etmeyi, izlemeyi unutmayın diyoruz. Herkese şimdiden iyi hafta sonları diliyoruz. Görüşmek üzere.
İyi hafta sonları.